Bodrum'un yıllık su ihtiyacı kırk iki virgül kırk iki milyon metreküp olarak öngörülmüş. Bu ihtiyacın yalnızca yirmi sekiz virgül on dört milyon metrekübü mevcut kaynaklardan D S İ tarafından MUSKİ Genel Müdürlüğü aracılığıyla sağlanabilmektedir. Dolayısıyla Bodrum Yarımadası'nın su ihtiyacında on altı milyon metreküp hacminde bir açık vardır. Halkın su kullanım ihtiyacı karşılanamazken Yatağan Termik Santrali'nin bir yılda kullandığı suyu, soğutma suyunun miktarı on dokuz milyon metreküptür. Ve bu sa-, su tahsisi Lagina kaynağından temin edilmektedir. Yeniköy Termik Santrali'nin kullandığı su miktarı ise on dört virgül beş milyon metreküptür. İki termik santral toplam otuz üç virgül beş milyon met-, metreküp içilebilir kalitede su kullanmaktadır. Yani susuzluğa mahkum edilen Bodrum'un ihtiyacı olan su miktarının iki katından fazlasını bu iki santral tüketmektedir. Hem de ne için? Yargının verdiği kapatma kararına rağmen doğaya, insana ölüm saçan termik santraller faaliyetlerine devam etsinler diye. Su tahsisleri hakkındaki yönetmeliğin yedinci maddesi suyun kullanımında öncelik sıralaması yapmakta ve halkın içme ve kullanma suyu ihtiyacını birinci, enerji üretimi ve sınai su ihtiyaçlarını ise dördüncü sıraya koymaktadır. Yani yasa açık bir şekilde yurttaşların su ihtiyacının öncelikle karşılanması gerektiğini söylerken D S İ uymak zorunda olduğu kendi yönetmeliğini hiçe saymaktadır.